Herkese merhabalar arkadaşlar, ben SivasliKahin. 28 Ağustos YouTube Banko İddia tahminlerimizle bugün yine sizin karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel bir bültenimiz var bu pazar yine. Bazı maçlarımız başladı. Bu videoyu geç çekiyorum çünkü arkadaşlar oranlarda çok değişiklikler oldu. Bazı maçları çıkarttım. Mesela Kasımpaşa maçını eklemiştim. Videosunu çektim ama tekrardan çekiyorum bu videoyu ve yeni 4 tane maçla karşınızdayım. En çok bu maçları sizlere tavsiye ediyorum bugün için ama onun haricinde bugün canlı tahmin paylaşabilirim. Bilginiz olsun ve günlük bir kuponumuz paylaşılacak arkadaşlar. Bu videoyu paylaştıktan yaklaşık yarım saat sonra, yani herkese videoyu izleme fırsatı verdikten sonra hemen sizlerle kuponumu paylaşacağım. Grubumuzdan biliyorsunuz ki Instagram adresimizdeki açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. SivasliKahin Instagram hesabımız. Kayseri karşılaşması arkadaşlar, bu maçta Giresun'un çok şanslı olduğunu düşünmüyorum ben. Size garip gelebilir ancak ben iki ekibin de oyunlarını izledikten sonra diyorum ki yani bu Kayseri Giresun Kayseri evindeyken arkadaşlar puan almasını bekliyorum daha doğrusu. Galibiyeti biraz fazla iddialı olur ama açıkçası bekliyorum galibiyetini de. Giresun da elbette ki boş takım değil ve bu yıl gerçekten biraz daha yükselişe geçtiklerini görüyoruz. Şuradan da bakacak olursanız henüz oynadıkları 3 maçta 3 gol atıp 2 gol yedi Kayseri ve 4 gol atıp 3 gol yedi Giresun. Bu maçta karşılıklı gol var, çok mümkün. 2-1'lik skorun gelmesini bekliyorum açıkçası. 2-1'lik skorun gelmesini bekliyorum. Burada 1-1'e gelecektir maç arkadaşlar ve ikinci golü, yani kendi takımı adına ikinci golü atan ekibin kazanmasını bekliyorum. Çifte şansı banko tercihimizdir. Maç sonucu 1'de deneyebilirsiniz. İkinci maçımız Trabzon Galatasaray karşılaşması. Direkt karşılıklı gol ver deyip geçiyorum arkadaşlar. Çünkü iki ekibin de hızlı bir şekilde atağa kalktığını biliyoruz ve iki ekibin de yine açık futbol oynadığını biliyoruz ve bence bu maçta Trabzon'un şansı o kadar da yaver gitmeyecektir arkadaşlar. Galatasaray golü bulacaktır ve Trabzon'da yorgun ve zorlu geçen bir haftanın sonrasında yine bu maçta oldukça zorlanmasını bekliyorum. Dolayısıyla bu maçta da üst oğlu üst bekliyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Yani burada 2.5 üst, 3.5 üst hatta belki de gelebilir bu maç için. Az gol gelmesini beklemediğim maçlardan biri. Karşılıklı gol var. İlk önerimdir arkadaşlar. Geçiyoruz 3. maçımıza. Tabii önce bir reklamı atlayalım. 3. maçımız Napoli-Fiorentina karşılaşması. Arkadaşlar Napoli bu maçta zorlanmadan yener arkadaşlar. Son iki maçta, aralarında geçen son iki maçta Fiorentina deplasmanda bol gollü bir şekilde yenmişti Napoli'yi. Napoli bu yıl bence sağlam gözüküyor. Yani Monza'yı yendiler, Verona'yı yendiler. Hazırlık dönemleri biraz inişli çıkışlı geçmişti açıkçası. Ve biliyorsunuz ki benim en beğendiğim ekiplerden biridir Napoli. Sıkı takip ettiğim bir ekiptir.
Napoli'nin burada en kötü çifte şansını almanızı size tavsiye ediyorum. Galibiyeti de denenebilir. Aklınız bilginiz dahilinde olsun. Söylemedi demeyin arkadaşlar. Napoli bu maçı kazanacaktır düşüncelerime göre. Veya şöyle de söyleyeyim size. Buradan takım golüne de girebilirsiniz arkadaşlar. Deplasman 1.5 üst. Mükemmel bir oranı var. Arkadaşlar 2 gol atacaktır Napoli. Bilginiz olsun. Son maçımız Porto karşılaşması. Porto Rio Ave karşısında yani 4-5 tane atıp galibiyeti elde edecektir. Maç sonucu 2-2.5 üst yaparak oranı çok yüksek bir şekle getirebilirsiniz. Ama maç sonucu 2 düz bir şekilde benim sizlere önerimdir. Bu maçta ayrıyetten kornerde bekliyorum. Bilginiz dahilinde olsun arkadaşlar. 8.5'tan alınmasını tavsiye ediyorum. 9.5'un riskine girmeyin bence. Bugünlük tahminlerimiz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi video paylaşıldıktan sonra yarım saat, bir saat sonra maksimum kuponumuz paylaşılacaktır. Herkese bol şanslar, iyi günler diliyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Herkese tekrardan bol şanslar diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.